Bütünsel sağlık ve bütüncül tıp. Sağlık, varlık, zenginliktir. Bütünsel sağlık daha da zengindir. Çünkü hastalığı değil hastayı ön plana alır ve geniş ufukludur. Kalbi sadece devamlı çalışan bir kas parçası olarak görmez. Bir kişinin fiziksel, zihinsel, duygusal ve ruhsal sağlığını tamamlayıcı bir şekilde ele alan felsefik ve derinlemesine çözüm odaklı bir yaklaşımdır. Bu yaklaşım bireyin tüm bedenini, zihinsel durumunu, duygusal dengesini ve ruhsal iyilik halini dikkate alır. Bir rahatsızlıkta sadece dışarı yansıyan fiziksel semptom göstergelere göre değil, altta yatan nedenleri de araştırır ve tam sağaltım iyileşmeyi hedefler. Modern tıbbın yanı sıra tamamlayıcı ve alternatif tıp yaklaşımlarını da içerir. Bütünsel sağlık, modern tıbbın yanı sıra tamamlayıcı ve alternatif tıp yaklaşımlarını da içerir. Modern tıbbın sembolü Kadüse, bir asa etrafına sarılmış iki yılan ve bu yılanların üzerinde yer alan bir çift kanatla ve Hermes'in asasıyla tasvir edilir. Hermes Trismegistus, Hermetik bilgelik geleneğinin kurucusu olarak kabul edilir ve Kadüse onun kozmik ve ruhsal bilgelik sembolüdür. Eski Mısır'da Thoth, bilgelik ve yazının efendisi ve Mezopotamya'da Ningishzida, doğa ve şifanın efendisi figürlerinde benzer semboller görülmüştür. Bütünsel sağlık, beden, zihin, duygu ve ruh arasındaki bağıntıyı vurgular. Bir sağlık sorunu ile karşılaşıldığında sadece semptomların değil, altında yatan nedenlerin de ele alınmasını önemser. Bu yaklaşım bireyin tüm yönlerini bir arada değerlendirerek optimal sağlık ve wellness, esenlik denen iyilik halini destekler. Doğru beslenme ve nefes, düzenli egzersiz, postür, duruş düzeltme, yoga, masaj, yeterli uyku, sağlıklı kilo yönetimi ve hastalıklara karşı koruyucu önlemler gibi fiziksel sağlık faktörlerine odaklanır. Aynı zamanda doğal ve organik ürünlerin kullanımını, toksik maddelerden kaçınmayı ve bedenin doğal iyileşme süreçlerini desteklemeyi teşvik eder. Stres yönetimi, zihinsel farkındalık, meditasyon ve benzeri teknikler gibi stratejiler kullanarak zihinsel dengeyi destekler. Zihinsel sağlık, düşüncelerin, duyguların ve zihinsel süreçlerin sağlıklı bir şekilde yönetilmesini içerir.
Hiç gülmüyorken sosyal medyada neşeli, kahkaha atan emojiler kullanmamız ilginç. Duygusal dengeyi desteklemek için duygusal farkındalık, duygusal ifade, ilişki yönetimi ve olumlu duygusal bağlantılar gibi stratejileri teşvik eder. Duygusal sağlık, duygusal stresin azaltılmasını ve sağlıklı duygusal tepkilerin geliştirilmesini içerir. Ruhsal sağlık, kişinin kendini gerçekleştirme, anlam ve amaç bulma, içsel huzur ve uyum gibi ruhsal ihtiyaçlarını destekler. Spiritüel sağlık, spiritüel uygulamalar, meditasyon, doğa ile bağlantı, yaşam anlam arayışı ve benzeri konulara odaklanır. Bütüncül tıp, bireyi yalnızca bir hastalık ya da semptom üzerinden değerlendirmek yerine fiziksel, zihinsel, duygusal ve ruhsal yönleriyle bir bütün olarak ele alan bir tıp yaklaşımıdır. Bu yöntem hastalıkları tedavi etmenin yanı sıra hastalıkların nedenlerini anlamaya ve önlemeye de odaklanır. Bütüncül tıp, modern tıp, tamamlayıcı tıp ve alternatif yöntemleri bir arada kullanır. TamamlayıcıTıp, modern batı tıbbının yanında kullanılan ve genellikle doğal, bütünsel yaklaşımlara dayanan sağlık uygulamalarını kapsar. Bu yöntemler hastalıkları önlemeye ve tedavi etmeye yardımcı olurken, kişinin fiziksel, zihinsel ve duygusal sağlığını bir bütün olarak ele almayı amaçlar. Örneğin kanser tedavisi sırasında kemoterapinin yan etkilerini azaltmak için akupunktur ya da bitkisel sağaltım fitoterapi kullanılabilir. Bütüncül yaklaşım. Kişinin yalnızca hastalığını değil, beden, zihin ve ruh sağlığını bir bütün olarak ele alır. Doğal yöntemler. Bitkisel ilaçlar, masaj terapileri, enerji çalışmaları gibi doğal ve alternatif yöntemlere dayanır. Önleyici sağlık. Yalnızca tedaviye değil, hastalıkların önlenmesine yani koruyucu hekimliğe de odaklanır. Kişiye özel yaklaşım. Her bireyin ihtiyaçlarına göre uyarlanır. Batı tıbbının babası sayılan Hipokrat'a göre de hastalık yoktur, hasta vardır. Doğal, geleneksel ve bilimsel yöntemlerin dengesi. Modern tıbbın bilimselliği ile doğal ve geleneksel yöntemler bir arada kullanılır.
Kişiye özel tedavi ile herkesi aynı gören standart bir yaklaşım yerine bireyin tüm özelliklerini dikkate alınır. Bireyin tüm özellikleri dikkate alınır. Doğal ve tamamlayıcı yöntemler genellikle yan etkileri en aza indirir. Sadece hastalığı değil, genel sağlığı da iyileştirir. Sağlıklı yaşam alışkanlıklarıyla gelecekteki sağlık sorunlarının maddi ve manevi olarak önüne geçer. Semptomları geçici olarak bastırmak yerine uzun vadeli ve temelli çözümler sunar. Fitoterapi ile şifalı tıbbi bitkilerin kullanımı. Detoks programları ile vücuttaki toksinlerin azaltılmasına yardımcı olur. Doğru nefes teknikleri ile zihinsel ve fiziksel sağlık desteklenir. Yoga, pilates, fizyoterapi ve masaj gibi fiziksel aktivitelerle vücudu destekler. Homeopati ile çivi çiviyi söker deyişindeki gibi veya aşı mantığındaki gibi benzer benzeri iyileştirir prensibi ve doğal maddelerle vücudun kendi kendini iyileştirme mekanizmasının kullanımını destekler. Hipnoterapi ile duygusal, zihinsel dengeyi sağlamak için hipnoz veya başka yöntemlerle farkındalık geliştirmek için kullanımı desteklenir. Akupunktur ile belirli enerji noktalarına özel iğne batırma gibi müdahalelerle biyoenerji dengesi sağlanır. Qigong, Tai Chi, Reiki, biyoenerji gibi vücudun enerji akışını dengelemeye yönelik uygulamalarla enerji bedeni dengelenir. Sağlık, varlık zenginliktir. Bütünsel sağlık daha da zengindir. Daha doğal, daha sağlıklı kalın. Hoşça kalın.